Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili izleyenlerim. Şimdi burası birazdan da olacak arkadaşlar. E, peşinden gelen e, vatandaşlar var. Çünkü ben gelmeden önce de bir sunum yapmak istiyorum buralar hakkında. Bugünkü e, çekim durağım ve güzellerdeyim. Şu anlık otantik bir yerdeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de manzarayı gösteriyorum. Burası Longoz. E, içinde de zaten nilüferler var. Nilüferler şu anlık açmış değil. Fakat güzel şekilde de açıp açarsa da güzel bir renk oluşturuyorlar. Burası tabiatın en güzel renklerinden bir yeri. Longoz, Acarlar Longozu'dur. Ve bu, bu arada e, sunum yapmaya çalışıyorum. İşte gördüğünüz gibi de burayı da tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buranın giriş ücreti yirmi liradır. yirmi lira e, şöyle söyleyeyim, belediye aittir. Belediye ait olduğu için de uygun fiyatı geliyor. İçinde de kafeler var. Kafelerden de her türlü imkan sağlayacak e, yiyecek, içecek gıdalar var. Bu arada çok veyciler, e, çocuk bakım yerleri vesaire, çocuk eğlence yerleri var. E, tabii ki buraya yürürken de tam bulunduğumuz bölgede şu anlık e, bin metrelik yerdeyim. Kafelerin o bölgesinde bin metrelik yerdeyim. Yerden de şu anlık çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve abone olun lütfen. E, bana destek olun derim. Çünkü gezinti, gezinti biraz uzun sürüyor. E, yol bakı, e, bakımından da e, araç, şey araçlarını kullanıyorum. Taşıma araçlarını kullanıyorum. Bu, bu yüzden de burada çekimlerime devam ediyorum arkadaşlar. E, ama e, sizlere tanıtmaya çalışıyorum bu arada. İşte e, güzel yerlerde sunmaya çalışıyorum. E, son olarak da abone olun lütfen diyorum. Beni izlemeye devam edin. E, çünkü e, yaz mevsimlerinde gideceğim yerler var. Bayağı ve tanıtacağım yerler var. Bunu da sizlere göstermeye çalışıyorum. Maalesef e, burada güzel ortamda ayrılmak isteyeceğim. Kusura bakmayın. E, abone olun. Hoşça kalın. Ve yayının sonuna burada noktalamak istiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.